Merhaba arkadaşlar. Bugün de e, yine faydanıza olacağını düşündüğümüz e, ev alım süreciyle alakalı videolar çekmeye devam ediyoruz. Bugünkü konumuz da e, bir eve avantajlı teklif nasıl verilir? Bu konuda da yine çok soru geliyor. O yüzden bu videoyu çekmek istedim. E, direkt e, platformlar üzerinden bilgi vereceğim. E, Hollanda'da genelde iki tip platform kullanıyorlar teklif verirken. Birisi Eerlijk Bieden, diğeri MoveNL e, veya bazen mail yoluyla da olabiliyor. Ama en çok kullanılan MoveNL olduğu için MoveNL üzerinden size anlatacağım bu paylaşımı. E, teklif verirken öncelikle şunu söyleyeyim. E, her zaman nakiti olan adaylar, yani nakit para olarak demiyorum, bankada bir birikimi olan adaylar e, tam krediyle e, evi alacak adaylara göre her zaman avantajlı oluyorlar. Haliyle örnek veriyorum, alacağınız evin bütçesine göre tabii ki bu değişkenlik gösterir. Ama en az elli bin, yüz bin euro bir birikimi, bir birikiminiz varsa ve bunu teklifte gösterirseniz, örnek veriyorum, işte beş yüz binlik bir ev alacak olalım. İki aday var. İkisi de beş yüz bin teklif etti ama biri dedi ki ben dört yüz binlik krediyle yüz bin kendi hesabımdan ödeyeceğim nakit paramla. Diğeri de beş yüz bin tam krediyle alacağım dedi. E, haliyle ev sahipleri, e, başka videolarımda bundan bahsetmiştim. Bu videoda ona çok girmeyeyim. E, değerleme e, konusundan dolayı çekindikleri için bu şekilde nakit e, gösterebilen adayları tercih etme eğilimi gösteriyorlar. E, yukarı doğru tırmanan özellikle tekliflerde. Ama bunu değerlemeciyle, yani teklifi bu şekilde yapıp pratikte eğer değerlemeci sizin teklif ettiğiniz rakamı değerlemek mümkün diyorsa, ki bunu e, alıcı emlakçınız varsa o, yoksa ki ben hani tam krediyle aldığım müşterilerde öyle yapıyorum. E, bunu önceden koordine ederek değerlemeciyle, e, eğer sizin teklif ettiğiniz o kazanan teklifi değerleyebileceğini söylüyorsa, mümkün diyorsa pratikte yine tam krediyle alabilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. Ama tabii ki e, karşılığı yoksa böyle bir şey yapmayın. Çünkü eğer o değerleme olmazsa e, haliyle o para sizin cebinizden çıkacak. Devamında e, şunları söyleyebilirim. Şu konular geliyor. Mesela tarih konuları. İşte tarih, ben şu tarihte taşınmak istiyorum veya işte uzlaşmaya açığım gibi. İşte bu uzlaşmaya açığım mı işaretlerseniz tabii ki işte ben şu tarihte taşınmak istiyorum diye direten bir adaya göre daha avantajlı konuma gelirsiniz. Diğeri yine bu ipotekle alakalı ama bunu yine ipotek danışmanınızla görüşerek karar verin. E, ipotekle alakalı kısımda üç şık oluyor. İşte bir, hani benim e, Yani ipotek çıkar çıkmaz böyle bir kaygım yok. Koşulsuz teklif veriyorum. İkincisi tamamını krediyle alacağım. Üçüncüsü de işte belirli bir kısmı kredi olacak. Diğeri kendi hesabımdan aktaracağım gibi. Şimdi burada avantajlı konuma geçmek için ipotek danışmanınızla bu konuyu görüşmeniz lazım. Önce onu söyleyeyim. Ee, bazen mesela bizim ofisimizde işte ipotek danışmanı Peter Bey var. Ee, birlikte çalıştığımız müşterilerde veya bu hani ayrı ayrı çalıştığımız müşteriler de oluyor. İpotek danışmanı başka, ben işte alıcı emlakçısı olarak. İpotek danışmanları şunu diyebiliyor. Sizin işte maaş, gelir, kontrat vesaire hani finansal koşullarınıza göre bu evde koşulsuz teklifi verebilirsiniz diyor. Ee, bunu ipotek danışmanınızla netleştirmelisiniz. Bunu derse eğer bu kanaati alıyorsanız ipotek danışmanınızdan ve bunu işaretlerseniz bu kesin size bir avantaj sağlar. Ee, diğer bir nokta e, yine biliyorsunuz burada işte Türkçesiyle evin kısa, orta, uzun vadeli masraflarını çıkaran Hollandaca Bouwkundige Rapport, İngilizce Technical Inspection diyorlar. E, bu raporu isteyebiliyorsunuz. Bunu e, istemeyebilirsiniz yine o platformda işaretlerken. İkincisi işte üç günlük düşünme süresinde bunu istiyorum. Yani satış sözleşmesi imzaladıktan sonraki üç gün biliyorsunuz düşünme süreniz, cool off time da deniyor veya bedenktijd Hollandacasıyla. Burada e, nedensiz cayabilirsiniz. Ben kendi müşterilerimde e, bu düşünme süresine bunu denk getiriyorum ki e, <laughs> sağ olsun amcamız da <laughs> videomuza renk kattı. E, bu düşünme süresine denk getiriyorum ki hani burada olağanüstü bir e, masraf çıkarsa e, müşterimiz burada nedensiz cayabiliyor. Aslında biz insanların kaldırımda video çekiyoruz. Buradan geçmeleri de çok normal. E, devam ediyorum. Technical Inspection'dan. Haliyle eve baktınız. E, tabi bunu yine alıcı emlakçınız aslında o Vragenlijst ve Lijst van Zaken hani komple e, evin belgelerini inceledikten sonra size şunu diyebilir. Ev gençtir. O listede bariz bir şeyler görünmez. Hani satıcı emlakçısı ev sahibiyle iletişime açıktır. Hani bu anlamda diyebilir ki yani bunu da almayalım, gerek yok. Ama ev yirmi seneden yaşlıysa, özellikle evse bunu almanızı yani ben tavsiye ediyorum genelde müşterilerime. Ama hani ev gençse, özellikle apartmansa biliyorsunuz hani F V E diyorlar, e, ev sahipleri birliği diyeyim. Ve aktif bir F V E varsa belki bu e, Technical Inspection'ı almanıza gerek yok. Bu da size avantaj sağlar. Yani Technical Inspection istemiyorum derseniz bir avantaj sağlar ama dediğim gibi bunun koşullarını değerlendirmeniz gerekir. E, kendiniz veya alıcı emlakçınızla. üç günlük sürede de isteyebilirsiniz. Bu çok bence engel teşkil etmiyor ev sahiplerinin tercihinde ama e, özellikle şartlı kısım, örnek veriyorum işte on bin eurodan fazla masraf çıkarsa ben teklifimi geri çekiyorum gibi bir madde de var orada. Onu seçerseniz bu biraz e, sizi daha az cazip e, aday konumuna getirebilir. Bunun dışında da e, ne kaldı başka? Bir de tabii açıklama bölümü var. Benim yaptığım tekliflerde bunun da rol oynadığı zaman oldu e, açıkçası. Yani bana bakan yönüyle aslında iyi bir iş çıkarmışız. E, ikinci tekliften çok az bir farkla en üst teklif olarak kazanmıştık teklifi. Ama satıcı emlakçısı şöyle dedi mesela. E, ya ev sahibiyle görüştüm. İkinci teklif böyle biraz duygusal, dramatik bir e, açıklama yazmış oraya, bir tanıtım yazısı mı diyeyim artık. Hani biz sonuçta expat bir müşterimdi. Farklı bir şehirden orada ev alacaktı. Ee, ama e, ikinci teklif az da fark varmış. Şöyle demiş, işte biz hani burada büyüdük, buranın yerel insanıyız. Ee, işte çocuklarımız da burada büyüsün vesaire. Ee, böyle bir duygusal e, tanıtım yazısı yazınca mesela satıcı onu tercih etmiş. Bu da bazen rol oynayabiliyor. Ee, toparlamak gerekirse bir, e, gösterebileceğiniz birikim hesabınız. İkincisi, işte bunu ipotek koşullarında işaretlerken ben koşulsuz teklif ediyorum diyebilmek. Üçüncüsü, technical inspection talep etmemek, koşulları değerlendirdikten sonra açıklama yazısı. Bunların hepsi dediğim gibi teklif sürecinde birbirine yakın tekliflerde sizi avantajlı konuma getirecek hususlar. Yine konuyla ilgili veya başka emlakla ilgili sorularınız olursa yorumlara bekleriz efendim. Umarım faydalı olmuştur. Ev alacaklara, teklif sürecinde olanlara başarılar diliyorum. Görüşmek üzere. Kameraman nereye gidiyorsun? <laughs>